Biz aileyiz deyip deyip durup daha insanların üzerinden ne kadar prim yapıp da para kazanmayı düşünüyorsun?
Prim kazanmak için ailem demiyorum. Ailem kadar çok sevdiğim için ailem diyorum. Para kazanmak hedefim değil. Kalbinizi kazanmak hedefim.
Annemin telefonu bu kadar kasmıyor ya.
Ben de kasmıyorum ki. Doğal halim bu. Nereden biliyorsun doğal halim sonuç olarak? Beni gerçekli gördükten sonra yargılamayı dene.
Ne alaka?
Çok alaka.
Sizin gibi böyle insanlara neden fanlık yapılıyor? Neden?
Sevdiğin bir insana sevdiğini göstermek için onun fotoğraflarını paylaşman ya da ona videolar yapman kötü bir şey değil. Öncelikle bunu algılaman gerekiyor. Onlar bunu yaptığında ben mutlu oluyorum. Ben onları beğendiğimde onlar mutlu oluyorlar. Yani bu işler karşılıklı mutlulukla ilerliyor. Biz mutluyuz, sen de mutlu olmayı dene.
Tipe bak lan, bunun nasıl bu kadar çok takipçisi var?
Şu an gördüğün kadarıyla takipçim yeterli mi yoksa daha fazlasını elde etmek için uğraşayım mı?
Şu kıza biri artık tatlı olmadığını söylesin.
Öpücük atamıyorum.